Evet, merhaba İzmir'e dair izleyicileri. İkinci bölümde Çetin Hocam'la yine sizlerle birlikteyiz.
Merhabalar.
Merhaba hocam tekrardan. Biz kısa bir ara verdik. Şimdi e, ikinci bölümde aslında konumuzun devamı olan gramersiz İngilizce. E, hocam okulda e, farklı bir sistem uyguluyorlar American Life bünyesinde. Biz biraz bundan bahsedeceğiz. E, bakalım neler yapıyorlar. Gramersiz İngilizce nedir?
Evet, çok ilginç bir şey haline geldi aslında.
Kitap kullanmadan bizim alışık olmadığımız bir sistem.
Hı hı.
Hocam sözü ben size bırakıyorum çünkü okulda bu sistemin hani kurucusu ve uygulayıcısı sizsiniz.
Evet, e, sadece bana yüklemeyelim.
Yüklemeyelim tabii, ben yine araya zevkle gireceğim, siz hiç merak etmeyin.
<laughs> E, çoğun
Nereden başlayalım? Art sisteminden mi başlayalım? Size bırakıyorum.
Şimdi en baştan başlayabiliriz. Biz e, ilk iki bin on üç yılında e, kurumu açtığımızda e, bizim aslında aklımızda olan şey gramersiz bir eğitimdi.
Hı hı.
Çünkü e, sistem olarak Türkiye'de baktığımız zaman e, her tarafta gramerle bir eğitim var ve e, sonunda görüyoruz ki biz e, şöyle hesap edebiliriz. İlkokulda görüyoruz, ortaokulda görüyoruz İngilizce, e, liseye geçiyoruz görüyoruz, e, üniversitede görüyoruz. E, nereden baksanız herhalde bir e, on yılı geçkin süre, on yıldan fazla belki de on yılı geçkin bir süredir biz İngilizce görüyoruz. Fakat bitirdikten sonra İngilizce ile işimizi konuşamıyoruz. Konuşamamızın nedenini bahsettik. Biz de dedik ki acaba buradaki sıkıntı gramerden mi kaynaklanıyor ki çözüm yolumuzu gramersiz bir çözüm yolu bulduk. Nedir bu çözüm yolu? Ee, hiçbir şekilde öğrencilerin gramer boyutunda öğrenmeden, e, grameri göstermeden bir şekilde bunu e, edinim yoluyla bunu kazanmaları ve bunu da başardığımızı düşünüyorum. Çünkü e, her gelen öğrenci sonunda kurunu bitirdiğinde e, konuşarak da mezun oluyorlar, gidiyorlar.
Mezun oluyor. Ama ilk geldiklerinde ön yargı olabiliyor değil mi?
İlk geldiklerinde çok, çok önemli.
Kitap yok.
Tabii tabii. Mesela tabii bir, bir kitabımız olması gerekiyor.
Hemen o önüne kitap konulacak. Evet, oraya bakacağız.
Evet arkadaşlar, bugün on beşinci sayfadayız.
<laughs>
Oradan açalım, devam ediyoruz. Öyle bir yani öyle bir sistem yok. Öyle bir eğitim olmaması gerekiyor ki çünkü e, kitapların e, güncel basımı dahi olsa içindeki bilgiler değişiyor.
Hı hı. Pratikle de hiçbir alakası yok aslında.
Hiç alakası yok.
Yani benim yabancı e, pratik yaptığım arkadaşlarım da olmuştu. Hani illa hani insanlar bazen şeye takılıyor ya, işte yabancılarla işte daha farklı onlar falan.
Hı hı.
Evet farklı, işte hocamla aynı sistemi uyguluyorlar. E, birkaç pratik yapma şansım olduğunda e, söyledikleri ilk şey Çetin hocam gibi Sinem camı açıyorsun. <laughs> Evet, ne yapıyorum? Anlamadım. Ne, de, ne diyecek acaba? Kitabı dedi atıyorsun. Tabii ki hani bu işin hani abartılmış kısmı.
Evet.
Yani pratik yapmak böyle bir şey değil.
Değil.
Değil gerçekten de.
Kesinlikle değil. Öncelikle dinleme boyutuna gelmemiz lazım. Önce dinlemeniz lazım. Çok iyi bir dinleyici olmanız lazım.
Kesinlikle.
Ardından konuşmaya geçmeniz lazım. Okuma ve yazma sonradan gelmesi gereken kabiliyetler bizde. Öncelikle dinleme yapmanız gerekiyor. Dinleme çok önemli bir olay.
Hı hı.
Bizde de gramer yok fakat bunun önceki boyutunda kesinlikle ama kesinlikle dinlemenin bolca olduğu. Hem öğretmeni dinliyorsunuz hem listening yani dinleme bölümlerinde de dinleme metinlerini dinliyorsunuz. Ardından kelimeleri konuşuyorsunuz. Kelimeler mutlaka olmazsa olmaz. Bizdeki sistemde evet gramer yok, kitap yok. Bu sene son iki senedir pandemiyle cebelleşiyoruz. Zaten çok hızlı bir evrilme sürecine girdik diyebiliriz American Life olarak.
Hı hı.
Genel merkez ciddi anlamda büyük bir adım attı bu konuda. Bunun sebebi zaten bir şekilde kullandığımız, şunu gösterebilirim herhalde.
Tabii ki hocam.
Bu, bu arkadaşı biz her tarafa taşıyoruz. Çok affedersiniz, yani V C'ye bile yanımızda götürüyoruz bunu.
V C. Yani gerçekler.
Ve bu, bu acı gerçekler.
Evet.
Çok ciddi anlamda artık o bizim bir uzvumuz. Yani elimize bağlı bir uzvumuz olarak diyebiliriz.
Kesinlikle. Aynen.
Onun için de bir uygulama geliştirdiler. E, Ciddi, güzel, e, hem ders öncesinde hem ders sonrasında mutlaka ama mutlaka vaktinizi ayırıp hani birinci bölümde de bahsettiğimiz maruz kalmak olayını bu uygulamaya ciddi anlamda ayırıp da maruz kaldığınızda bu iş oluyor.
Hı hı.
Kimse demesin ki ben konuşamıyorum. Öyle bir şey yok.
Yok.
Kesinlikle ama kesinlikle hem anlıyorsunuz hem de konuşuyorsunuz. Ee, bahsettiğimiz sistem A R T sistemi, Active Remote Teaching diye bir e, sistem.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun
Art denince aslında sanat gibi.
evet hem oradan e, oradan da oradan da bir esinlenme var aslında.
Oradan esinlenilmiş.
E, öğrenciler derse gelmeden pre-class dediğimiz bir ders öncesi çalışma yapılacak bir bölümü var. Yine aynı şekilde uygulama üstünden onu işte kuruma gelirken neyle geliyorlar? İşte e, tren kullanıyorlar. İşte toplu taşıma araçlarını kullanıyorlar.
Hı hı.
Orada mutlaka ama mutlaka derse gelmeden önce bile o uygulama üstünden ders öncesi etkinliklerini yapabiliyorlar. In class dediğimiz sınıf içinde yapılan olay. O zaten öğretmeniyle birlikte yaptığı bir eğitim.
Hı hı.
Ardından dersi bitiyor. Ders bittikten sonra da post class dediğimiz sınıftan sonra yapacağı etkinlikler var. Onu da yine aynı şekilde evine dönerken orada uygulama üstünden gerçekleştirebiliyor. Ve çok hızlı bir şekilde dönüt olduğu için bu uygulamalarda zaten biz her şekliyle bu işi Uygulamalar üstünden götürdüğümüz için bu telefonu artık bizim bir e, kendi e, kız arkadaşımız, erkek arkadaşımız gibi baktığımız için, hep yanımızda olduğu için, evet öyle bir şey olduğu için e, orada o uygulama üstünden hızlı bir şekilde e, bu sisteme adapte olabiliyoruz.
Hem de, hem de nasıl bir <laughs> partner. Evet.
E, ve ciddi anlamda e, çok hızlı bir şekilde buna geri dönüşler sağlandı. Biz çok sevindik bu sisteme geçtiğimiz için.
Çok da etkili.
Çok ciddi anlamda etkili bir sistem. E, Keyif alaraktan da bütün öğretmen arkadaşlarım ve biz bunun eğitimini veriyoruz okullarımızda.
Hı hı. Harika.
Ben, ben bayılıyorum yani artık.
Evet, yani hani bu, bunu anlatmamızdaki sebep zaman çok kıymetli.
Kesin.
Ee, yoldayız, dışarıdayız, çalışıyoruz. Evde bile olsak e, bunu kıymetli bir şekilde kullanmamız çok önemli ki telefon dediğiniz gibi bu kadar hani aslında hani komik gibi geliyor ama değil.
Hı.
Hani yapışmış durumdayız telefonlara.
Her tarafa, her tarafa gidiyoruz onunla.
Yani iletişimimizi engelliyor çoğu zaman. E, faydalı bir hale çevirmek için işte böyle güzel uygulamalarla ki bir kere başlamanızın ben yeterli olduğuna inanıyorum.
Müthiş.
Çünkü zevk almaya başlıyorsunuz. Öğrendikçe, konuşabildikçe e, bu sefer e, aslında bize zarar veren bir şey faydalı hale gelmiş oluyor ve zamanı etkin kullanıyoruz.
Bunu zaten o şekilde kullanabilirseniz size e, zarar değil, yeterince fayda, hatta faydanın da üstüne çıkacak işler yapabiliyorsunuz.
Hı hı. Kesinlikle.
Bunu o şekilde görmeniz lazım. Pozitif tarafından bakıp o şekilde değerlendirmeniz lazım.
Aynen.
Negatif yönde değerlendirirseniz elbette yani çok farklı yerlerde farklı şekilde kullanabilirsiniz.
Doğru söylüyorsunuz hocam. Yani o yüzden e, özellikle burada bu bilgiyi vermek istedik. Belki bir gün e, arkamızda uygulamalı olarak gösteririz sınıfı.
Evet. Ya çok keyif alırım mutlaka.
E, sınıf pardon şeyi, uygulamayı karıştırdım. Pardon, özür dilerim.
Sınıfı da gösterebiliriz.
<laughs> Sınıfı da gösteririz size.
Hiç problem değil. E, izin alıp arkadaşlardan mutlaka onları da gösterebiliriz.
<laughs>
Hiç problem değil.
Olur, olur.
Eğitimin nasıl yapıldığına dair bir şekilde bir film yapıp olur, uygundur.
E, okulda çekim yapabiliriz belki.
Her şekilde tabii.
Olur hocam. E, sonuçta tanıtım bence canlı olarak gösterilmesi her zaman çok daha kıymetli.
Hı hı.
O zaman öyle bir, bir dakika, bir dahaki çekimimizde o şekilde yaparız.
Keyif alırım ben. Tabii ki de. Tabii ki de.
Şimdi kitap yok dedik.
Hı hı.
E, art sisteminden bahsettik.
Hı.
E, bunlar çok değerli uygulamalar. Yani gramer, gramere bu kadar takılmayalım noktasındayız.
Kesinlikle.
Çünkü hep şey var, e, yıllarca aynı hataları ben de yaptım. Ya gireceğim şey pratik sınıfına ama yani gramerim biraz eksik, biraz daha çalışayım öyle geleyim noktasında artık takılmıyoruz.
Hı.
Neymiş? <laughs>
Konuşuyoruz.
Yani böyle bodoslama <laughs> giriyoruz.
Tabii. Müm- mümkün mertebe kendinize ciddi anlamda rahat bir şekilde bırakıp rahat bir şekilde konuşmanız gerekiyor. Hata mı yap- e, yapacaksınız tabii.
Hı hı.
Hata yapmıyorsanız bir hata var demektir orada.
Evet.
Mutlaka o hatayı yapmanız gerekiyor ki o dili öğrenebilirsiniz.
Ama bu da şu anlama gelmiyor. Yani hiçbir şey yapmayacağız değil. İşte dediğimiz gibi art class, art sistemini kullanacağız.
Hayır. Hı hı.
E, kitap tabii ki okuyacağız, dinleyeceğiz. Hani bu sadece hani çok takıntılı, hani ders çalışma noktasına çok fazla takılmamamız anlamına geliyor.
Hayır, yok.
Ama ki bir şeyler yapmak zorundayız ki kelime öğrenelim, konuşabilecek bir haznemiz olsun.
Evet, e, bu, bu, bu demek değildir ki hiç çalışmayacağız. Hiç yok, öyle bir şey yok yani.
Oturduğumuz yerden konuşmayacağız.
Onu yapan sadece tavuklar. Yani onu, onu yapanlar sadece o tavuklar bir şey üretebiliyorsa o tavuklar yapabiliyor onu.
<laughs> Hocam. Evet.
Ee, insanoğlu muhakkak ki bir şekilde e, bir şeyler katmalı kendine.
Aynen.
Bir, bir şeyler yapmalı ki bu, bu işi yapsın.
Hadi. Aynen.
Ee, devamında birkaç tane de bir şey var. Onları toparlayayım isterseniz.
Tabii ki hocam, buyurun.
Ee, şimdi biz e, aynı şekilde anketler yapıyoruz öğrencilerimize.
Hı hı.
E, derslerde muhakkak ki bu anketi yapmamız gerekiyor ki e, hem ön bürodaki çalışan arkadaşlarımızı değerlendirebiliyorlar, öğretmenlerimizi değerlendirebiliyorlar ve kurumumuzu değerlendirebiliyorlar bu anketler neticesinde. E, ona göre biz biraz daha kendimize çeki düzen veriyoruz. İşte öğretmenimizi değerlendiriyorsak e, derse hazır bulunuşluğu öğretmenimizin nasıl e, giyim kuşamından e, derse anlatış tarzına kadar bir anket çerçevesinde onu değerlendiriyoruz ki hızlı bir şekilde dönüt yapıp öğretmenimize eğer bir eksik noktamız varsa onu düzeltebiliyoruz. E, kurumla alakalı bir yine aynı şekilde problem yaşıyorsak çok hızlı şekilde noktalıyoruz onları.
Hı hı.
Çok hızlı şekilde e, el koyuyoruz oralara. Ön bürodan bir problem yaşıyorsak ya da e, öğrencinin istekleri var da dile getiremiyorsa o anketlerden biz e, dönüşleri çok çabuk yapabiliyoruz. Bu da bizim gelişimimizde büyük e, ivme kazandırıyor bize.
Harika. Aynen, anket sistemi inanılmaz etkili.
Çok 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 keyif aldığımız bir şey.
Özellikle isim almadan yapılan anketler hem insanı deşifre etmemiş oluyor hem de işte bu şekilde kendini toparlamış oluyor bir şekilde.
Kesinlikle. Hı hı. Müthiş. Yani belki bizim dokuz, dokuzuncu yılımız bu sene bizim e, buradaysak hem bu anketlerin hem de verdiğimiz hizmetin kaliteli olduğu anlamına geliyor.
Kesinlikle çok kıymetli. Bu her yerde bence uygulanması gereken bir sistem.
Muhakkak.
Çünkü bazen gittiğiniz yerlerde farklı öğretmenler girebiliyor.
Hı hı.
E, hepsinden aynı derecede memnun kalam- kalmayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bazen söylemek istiyorsunuz ama şikayet olarak algılanabiliyor kişi. Ben öyle düşünüyorum kendim için.
Bu aslında bu aslında şikayet değil. E,
Değil ama böyle bir sistem en azından kişinin gidip ya ben şundan şikayet ediyorum ya da rahatsızım demeden kolaylıkla çözen hem de bence başarıya doğru iyi adım attıran bir sistem.
hı hı.
Siz de bunu güzel bir şekilde e, uyguluyorsunuz.
Kesin. Tabii. Plasmorları unuttuk.
Aa, evet.
En en e, can alıcı plasmorlar e, aynı zamanda artı artı aslında bir de Guided Practice diye bir tane daha bölüm ekledik.
Plasmorlar e, bizim pratik sınıflarımız. Aslında birazcık ilk bölümde bahsettim. Hı hı.
O da var aslında.
Hı hı.
Guided Practice biraz böyle birebir öğretmenle çalışılan bir e, durum.
Hı hı.
Randevu sistemiyle çalışıyoruz.
Hı hı.
Öğrenci e, kurumu arıyor. İşte şu şu saatlerde, şu günde e, Ben guided practice ile çalışmak istiyorum. Ee, öğretmen oluyor. Her öğrenci kendisi bir etüt gibi gelip çalışıyor ama aynı zamanda problem yaşarsa, evet, problem yaşarsa o problemlerde öğretmen yanında sorusunu sorabiliyor, cevabını hızlıca alabiliyor.
Birebir etüt diyebiliriz.
Ee, ekstradan e, bir de Plus More. Bu Plus More bizim e, çok sevdiğimiz, yani e, herkes şey diyebilir, belki de işin kaymağı diyebiliriz, en güzel yeri.
Plus more bence işin en güzel kısmı. <laughs> Bence.
Çünkü öğrenci mutlaka pratik yapmak zorunda.
Evet.
Mutlaka ama mutlaka. Bunu Plus More deriz, e, işte konuşma aktivitesi deriz. Ama sadece o değil, bizim e, aktivite olarak dışarıda yaptığımız aktivitelerde de yine aynı şekilde öğrenciler İngilizce konuşmak zorunda.
Conversations. Hı hı.
E, zannedersem e, bütün e, öğrenci arkadaşlarımızın bahsettiği herhalde İzmir'deki en çok e, etkinlik düzenleyen kurs olarak biz dışarıda özellikle Halloween partimiz vardı bir tane.
Hı hı. En son Halloween partisi mi? Ben katılamamıştım. Çok üzüldüm.
Çok çok keyifli geçti o da.
<laughs> Çok güzeldi, resimlerini gördüm.
E, yapan arkadaşlara e, çok teşekkürler buradan tekrardan. E, gelen öğrenciler yine aynı şekilde bu Halloween partisinde İngilizce konuşuyorlar.
Harika.
E, farklı bir kültür, tabii farklı bir kültür.
Kamplar oluyor.
Bu kültürü e, yaşatan öğretmenler var ve o öğretmenler e, orada kullanacakları kelimeleri bile o kültüre uygun olaraktan seçip kullanıp öğrenciye yeni bir e, kelime öğretiyor orada.
Hı hı. Harika.
Plus More'lara e, ücretsiz bir şekilde bizden bir kur dahi satın almış olsanız dahi ömrünüzün sonuna kadar Alsancak Şube veyahut da diğer e, Türkiye'deki şubelere gittiğiniz takdirde e, ben Plus More dersine geldim, speaking dersine geldim, giriyorum.
Ömür boyu. İşte bu çok güzel.
Hay hay buyurun, girebiliyorsunuz ve orada konuşmaya devam ediyorsunuz ve bunu ömrünüz boyunca, ömrünüz boyunca ücretsiz bir şekilde bu size sunuluyor.
Aynen. Çok güzel bir hizmet. Çok güzel bir hizmet.
iki bin on üçten e, öğrencilerimiz var. Hala bizim Plus More derslerimize katılırlar.
Evet. Mesela ben.
Mesela sinema.
<laughs> Ben iki bin on yedide e, katılmıştım kursa. Pandemi dönemini birlikte geçirdik herhalde.
Evet, pandemide evet.
En sıkıntılı dönemleri. Her yönden faydası var.
Ciddi anlamda çok. Evet.
Pratik, e, online bir arkadaş. Yani arkadaş olduk birbirimize.
Tabii tabii.
Ben bunu da hani gönül rahatlığı, gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Hı hı.
Orada hem konuştuk, hem muhabbet ettik, hem kendimizi geliştirdik.
Hı hı.
Bence çok kıymetliydi.
Kesinlikle.
Bir de e, benim sizi hani tebrik ettiğim bir nokta. Siz e, kurumun kurucu ortaklarındansınız aslında.
Hı hı.
Hani nasıl deriz? Müdürü diyebiliriz, sahibi diyebiliriz o kurumun. Hani öyle görürüz.
Hı hı.
Genellikle şunu da yapabilirdiniz.
Galiba ben her şeyim. Ben orada. Bir maymuncuk gibi <laughs> her tarafta.
Aynen siz. <laughs> Estağfurullah hocam. Ee, yani o derslere sizin birebir mesela uzunca süre girdiniz.
Evet.
E, bu şey için de çok güzel. Yani mesela öğrenciye işte atıyorum beş yıl geçmiş üstünden karşısında tekrardan öğretmenini görüyor.
Hı hı.
Onunla tekrardan o şansı yakalıyor ve çok kıymetli vakitlerde.
Hı hı.
Benim için öyleydi en azından.
Ne güzel.
Ben kendim teşekkür ederim.
Bizim için de çok keyifli. Ben bütün öğrencilerle böyle birebir e, tekrar tekrar o süreçte dahi e, bir şekilde dokunabildiysek ne mutlu bize.
Hı hı. Bence fazlasıyla yaptınız hocam bunu.
Ne güzel, keyif aldım o zaman.
Çok kıymetli çünkü İngilizce, bütün diller öyle. Sadece İngilizce için değil. E, pratik yapmayınca uçup gidiyor. Yani iki üç ay konuşmamanız yeterli.
iki üç ay değil, iki üç gün diyebiliriz buna. iki üç günde bile çok fazla derecede kelimeyi unutabilirsiniz.
Aynen. Gidiyor. Yani biz bunu çok yoğun yıllarca yaşamadıysak, yani ana, ana dilimiz gibi değilse gidiyor.
Hı hı.
Yani yap-, yapacak hiçbir şey yok.
Hı hı.
O yüzden bu tarz şeyler, özellikle sizin bunu online'a çevirmeniz çok kıymetliydi.
Hı hı.
Çünkü bilmediğimiz bir sürecin içerisindeydik.
Evet. Ne olacağını bilmiyoruz.
Ee, bilmiyoruz.
Nasıl sonuçlanacağını bilmiyoruz.
Evden, oturduğumuz yerlerden ben vallahi sabırsızlıkla bekliyordum dersleri. Çok da güzeldi.
Ve çok sıkılmıştık evlerde.
Çok.
Böyle dışarıya çıkamıyorsunuz, adım atamıyorsunuz. Dışarıya çıktığınızda sadece markete gidebiliyorsunuz, gelebiliyorsunuz. Şimdi bile söylerken çok garipsiyorum.
Unut, unutuyoruz hemen değil mi? Çok ilginç o süreçte.
Evet, çok çok garipsiyorum. Nasılmış diyorum. Yani nasıl sadece ekmek almaya gittik, markete gittik, o kadar başka bir yerlere gidemedik ve bilgisayarın başındasınız ve o bilgisayar sizi her şekliyle dünyaya bağladı.
<laughs> Evet.
E düşünün, e, o zamanlarda mesela öğrencilerimiz kendi e, memleketlerine gittiler.
Hı hı.
E, bağlanan öğrenciler işte kimisi Bursa'dan bağlanıyor, kimisi Konya'dan, Ankara'dan, İstanbul, Balıkesir, çok farklı farklı yerler.
Her yerden. İşte bizi aslında teknolojinin en güzel yanı bir araya getirdi.
Kesinlikle.
Ve bu, bu yöntemler de işte bize her zaman yardımcı oluyor efendim.
Evet.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim ağırladığınız için bizi burada.
Ee, o zaman bir daha kurumda belki bir güzel bir çekim yaparız.
Tamam.
Görüntülerle art klası ya da art sistemi nasıl söylüyorsak, e, o şekilde bir tanıtırız.
Hı hı. Hı hı.
Sınıftaki belki bir dersi ufak bir çekim yaparız hocam nasıl olduğunu.
Olur.
Yani en azından herkese yardımcı olmak amacıyla o birazcık duvarları yıkabilirsek ne mutlu bize.
Hı hı.
Ee, belki kişiler bir adım atacaklar bu konuda ki günümüzde olmazsa olmaz biz konuşmak zorundayız. Aslında önemine bahsedersek baktığımızda sadece okul okumak için değil, iş için değil. Ee, ben bir şey merak ediyorum ama artık yani çoğu kaynak İngilizce. Bir makale okumak için, arkada, yani nasıl derler, global bir insan olmak için tabii ki.
Çok kısa bir şey söyleyeyim. Orada sözünüzü keseceğim, özür dilerim. Ee, bir özel dersim oldu. Ee, kol düğmesi yapıyordu arkadaş.
Hı hı, öğrencimiz.
Öğrencimiz. Ee, otuz sekiz kırklı yaşlarda bir beyefendiydi.
Hı hı.
Ee, İtalya'ya bir kol düğmesi yapacak. E, fakat e, istediği tarzda bir kol düğmesi araştırması yapıyor fakat bulamıyor. Ama bunu Google'da ararken Türkçe arıyordu. Ben kol düğmesinin İngilizcesini ona şu şu diye öğrettikten sonra Türkçe'de çıkan, farazi konuşuyorum şimdi, Türkçe'de çıkan web sitesi sayısı yaklaşık on binken önüne İngilizce yazdıktan sonra milyonların dökülmesi ve gelip bana sadece bunu öğrettiniz, bana çok teşekkür ettim demesi bile benim için büyük keyifti.
Bambaşka bir şey.
Çok farklı bir olay.
Çünkü dünyanın kapıları açılıyor.
Bütün dünyanın kapısını açıyorsunuz orada.
Aynen. Artık öyle bir kaçış yok.
Yok.
Yani artık globallik var.
Evet.
Ee, bizim oraya yetişmemiz lazım bir şekilde. Özellikle yeni nesil için Ee, sırf İngilizce olarak da ben artık sınırlayamayacağım.
Yok.
Birkaç dil konuşmamız şart.
O İngilizce cepte, ikinci, üçüncü neyiniz var?
Cepte, evet. Evet, o çok önemli.
O.
O yüzden ne yapıyoruz? Kendimizi geliştirmek için böyle güzel yöntemleri e, kullanıyoruz ve birazcık rahat oluyoruz efendim.
Muhakkak.
Kendimize güvenli bir millet haline gelmek yolunda <laughs> hızlı adımlarla ilerliyoruz. Çetin Hocam, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok kıymetliydi verdiğiniz bilgiler.
Ne mutlu bize.
E, farklı bir yöntem kullandığınız için, e, bir öncülük yaptığınız için ben size çok teşekkür ederim. Verdiğiniz bu özellikle pandemi dönemindeki o çaba çok güzeldi.
Hı hı.
Bunlar için ben kendi adıma teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ve sonraki programda sizi tekrardan görüşürüz hocam, kesin.
Umarım görüşürüz.
Bir aksilik olmazsa kendinize çok iyi bakın.
Tamam. Görüşmek üzere.
Evet.
<laughs> Ben kapatıyorum.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Sağlıcakla.
Evet, İzmir'e Dair T V izleyicileri, bu hafta da programımızı kapatıyoruz. Umarım bugün İngilizce ile yaptığımız, İngilizce hakkında yaptığımız programdan keyif almışsınızdır. Farklı bir bakış açısı kazandırmışızdır sizlere. Ben Çetin Hocama çok teşekkür ettim. Sizler de kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın ve hoşça kalın.